Sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil takla attı. Kazada üç kişi yaralandı. Kazanın adresi Erzurum. Erzurum'un Aşkale ilçesi Tepebaşı mevkisinde peş peşe kazalar yaşanıyor. Erzincan istikametine seyir halindeki bir otomobil Tepebaşı'nı geçtikten hemen sonra Kükürtlü köyü mevkisinde kaza yaptı. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti, araç takla attı. Araç yol kenarındaki araziye inip durabildi. Olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Can kaybının yaşanmadığı kazada üç kişi yaralandı. Takla atan araçta ise büyük çapta maddi hasar oluştu.